Paniğe kapılmış çocuklar. Terk edilmiş evde kalıyormuş iki gündür.
Atalay Filiz'in İzmir'de olduğunun anlaşılmasının ardından İzmir Çeşme'den çok sayıda ihbar telefonu gelmişti. Çiftlikköy'deyiz. Buradaki insanlarla konuşmaya çalışacağız. Siz hiç gördünüz mü buralarda?
Görmedik efendim, görmedik ama Face'imde bile paylaştım yani. Taşlarını boyamış falan diyorlar ama takip ediyoruz yani. Ama bir, şu anda bir bilgimiz yok, görmedik efendim.
Çevre halkından falan burada olduğuna dair söylentiler var ama biz de bir dört gözle bekliyoruz yani yakalanması için.
Bu kişiyi hiç buralarda gördünüz mü?
Görmedik. Görsek zaten haberimiz olur. Hepimizin çoluk çocuğu var. Ben bu konuda çok hassasım. Yani çok dikkatliyim ve insanların tipine bakarım.
Buralarda metruk evler varmış kullanılmayan.
Alman tatil köyü o boş kaldı. Suriyeliler hep oradan kaçıyorlardı. Yarım kalan bir tatil köyüydü o. Eşin metruk dedikleri halde öyle.
Bir arkadaş söyledi yalnız sabah bana. Ben dedi gördüm dedi. Şu amca nerede o amca? Ha bak gel. O amcadan duydum yalnız. Şimdi, şimdi saklamayayım yani. İbrahim dede deriz biz ona. O söyledi yani. Ben de ona bir soralım ona da.
Tamam, soralım kendisine.
İki gün evvel geçti buradan adam.
Söyledi, ben de ondan.
Bugün gördüm ben adamın fotoğrafını, hemen uyandım ama kıymeti yok. Çünkü aynı sakal, aynı saç sarı, gözler çakırımsı.
Ne vardı üzerinde?
Orta hiç konuşmadı, böyle geçti gitti, hiç kimseye bir şey söylemedi.
Valiz var mıydı elinde?
Hiçbir şey yoktu, hiç yalanla işim yok.
Saat kaç gibi gördünüz?
Hele on sıralarında, sabah.
Sabah. Peki burada güvenlik kameraları var mı?
Bizde yok. Bizde yok.
Peki burada kullanılmayan evler varmış. Onlar nerede?
Suriyelilerin kaçtığı yerden bahsediyorsunuz zaten. Oralarda eski evler var, bayağı var yani.
Göründüğü söylenen bölgede dolaştık ve bize bahsi geçen boş kullanılmayan evleri tarif ettiler. Şimdi biz de o metruk evlere doğru gidiyoruz. Yayında izleyicimizin bahsettiği Çeşme Çiftlikköy civarındayız ve bu civarda metruk evler olduğunu söylemişti ve işte onlardan ilkinin önündeyiz. Burası kullanılmayan evlerden oluşan büyük bir site. Devlet tarafından burada kalınmasının yasaklanmış olduğunu öğrendik. Burası Sakız Adası'na çok yakın bir bölge. Emniyet ekipleri boş evlerde kalan var mı diye bakıyorlar.
Burası Yunan adalarına çok yakın bir bölge. Atalay Filiz'in yurt dışına gitmek için de bu bölgeyi de kullanmış olabileceği iddia edilmişti. O nedenle buradayız. Sayı olarak on beşe yakın burada boş bina var. Hemen şunu da belirtelim. Bu bölge Sakız Adası'na, yani kaçak geçiş yapmaya çok müsait bir bölge. Bu kısımdan da Sakız Adası'na geçiş yapabileceği söylenmişti. O nedenle de Atalay Filiz'in bu kısımlarda kalabileceği de iddia edilmişti. Burası Çeşme Çiftlikköy Pırlanta sahili. Uzun süredir burada hiç kimsenin yaşamadığını öğrendik. O nedenle işte buradaki boş evlere geldik. Burası site olarak tasarlanmış ancak kimsenin oturmadığı yerler. Emniyet ekipleri de bu boş evlerin içerisine teker teker bakıyorlar. Bu bölge özellikle Sakız Adası'na kaçak yollarla geçmek isteyen mültecilerin tercih ettiği bir bölge. Burada görüyorsunuz boş inşaatlar da bulunuyor. Daha önce burada yaşanmış, kalınmış, ateşle yakılmış. Atalay Filiz'in de işte buradaki bu boş yerlerde kalmış olabileceği iddia edilmişti. O ihtimalin üzerinde duruluyordu. Şu anda biz de gösteriyoruz, görüyorsunuz. Burası da kullanılmayan bir bina. Ancak burada herhangi bir yaşam belirtisi de yok. Burası geldiğimiz ikinci nokta. İki kısım da birbirine oldukça yakın. Emniyet ekipleri de buradaki evleri teker teker gezdiler, baktılar. Ancak burada herhangi bir yaşam belirtisine ya da Atalay Filiz'e rastlanamadı.
Evet, o bölgede Atalay Filiz'i gördüğünü söyleyen bir